Merhabalar herkese, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kartal Cevizli'deyiz. Afraze Kartal projesini inceleyeceğiz ve şu an satış ofisinde sizler için bütün bilgileri aldım ve maketin başına geçtim. Ama videoya başlamadan önce hatırlatmam gereken birkaç şey var. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Proje ile ilgili tüm detaylı bilgileri aşağıdaki linkten de bulabilir ve siteden projeland.com sitesinden form doldurup sizi en kısa zamanda aramamızı sağlayabilirsiniz. Ben şimdi yavaş yavaş projeye geçiyorum. Dediğimiz gibi Afraze Kartal projesi adı üzerinde Kartal'da. Son zamanlarda özellikle göç alan ve gelişen bölgelerden bir tanesi İstanbul'da Kartal. Burada tren hattının gelmesiyle de ulaşım açısından oldukça iyi bir lokasyonda kaldı Kartal aynı zamanda. Ve tekrar hatırlatalım, Halkalı Gebze tren hattı açıldığı için de şu an bu bölgelere ulaşım oldukça kolay. Şimdi projemize dönelim. Afraze Kartal tek bloktan 135 bağımsız alandan ve bölümden oluşuyor. Burada 126'sı konut, 9'u ise ticari alan. Burada hemen projenin alt kısmında görünen alanlar ticari alanlar. Üst kısmındaki alan ise burada bahçe katları oluyor. Projede 1+1 daire tipi yok. 2+1'den 4+1'e kadar ve hatta dubleks daireler de bulunuyor. Bunun nedeni de 1+1 daireleri çoğunlukta tutup diğer dairelerin metrekaresini düşürmemek. 2+1 dairelerin brütü 108 metrekare ve en yüksek metrekareye sahip daire ise 285 metrekare. Projede dediğimiz gibi 2+1'den 4+1'e kadar farklı daire tipleri mevcut. Orta kısımlarda özellikle 2+1 daireler, hemen uç kısımlarda da 3+1 ve 4+1 daireler bulunuyor. Balkonları olan daireler de bu daireler. Burada kendine ait terası olan daireler de var. Hemen arka tarafa geçtiğimiz zaman da burada sosyal alanlar, hemen üzerinde de bir kat bahçesi bulunuyor. Sosyal alanlarda kapalı spor salonu ve dış kısımda da çocuk oyun alanı bulunacak. Özellikle aileye hitap eden bir proje olduğu için de çocuk oyun alanına özellikle dikkat edilmiş. Burada projenin hemen alt kısmında 3 katlı kapalı otopark bulunacak ve şu an görmüş olduğunuz noktada ise açık otopark olacak. Yani sizin ve misafirlerinizin herhangi bir otopark sorunu olmayacak. Ön cepheye doğru geçerken projenin 2019 sonunda teslim edileceğini söyleyelim. Ve şu anda projenin kaba inşaatı bitti. İnşaat hali hazırda devam ediyor. 2019 sonunda teslim edilecek. Ben bir de dairelerin kat yüksekliğinden bahsedeyim size. 2,75 bir kat yüksekliği bulunuyor tüm dairelerde. Bloğun kat yüksekliği ise 18 katlı bir blok burası. 2480 metrekarelik bir arsa alanına sahip. Yeşil alan büyüklüğü ise 480 metrekare.
Projenin dairelerinden bahsedelim biraz. Tüm dairelerde merkezi ısıtma sistemi ve pay ölçerle siz kendi kullandığınız kadar fatura ödeyeceksiniz. Aynı zamanda radyatörle ısınıyor daireler ve siz daireye geldiğiniz anda içindeki tüm dolap ve vestiyerler firma tarafından hali hazırda evinizin içinde olmuş olacak ve size sadece temizliğinizi yapıp öyle girmek kalacak. Ve aynı zamanda projenin tüm dairelerinde birinci sınıf malzemenin kullandığını da hatırlatalım. Dairelerin bir diğer önemli özelliği, ev sahibine katkısı da şu: üçlü ankastre ve artı bulaşık makinesi de dairelerin içinde siz evinize girer girmez bulunuyor olacak. Sizin herhangi bir bu tarz eşyaları alıp taşıma derdiniz de olmayacak. Afraze Kartal projesinin en önemli özelliklerinden biri lokasyonu. Lokasyonla ilgili detaylı bilgileri vermeden önce hemen aşağıdan fiyat bilgilerine ulaşmak için size link bırakıyoruz. Oradan da fiyat bilgilerine ulaşabilirsiniz tekrar hatırlatalım. Lokasyondan bahsetmişken burada Kartal bölgesinin şu an halihazırda konut projelerinin yoğunlukta olduğu bir bölge burası ve E5 altı ve E5 üstü olarak ayrılıyor. Burada oturan, burayı bilen, bu bölgeyi bilen insanlar da zaten bu dediğimi anlamışlardır. Bu proje E5'in hemen alt kısmında sahil yoluna yakın bir bölgede bulunuyor. Bu bölgenin şöyle özellikleri var. Dünyanın en büyük adliye saraylarından biri projeye çok yakın ve yürüme mesafesinde. Aynı zamanda 1200 yataklı şehir hastanesi de projeye 7-8 dakikalık bir yürüme mesafesinde bulunuyor. Ve sahil yolundan da tren hattı geçiyor. Proje sahil yoluna 12 dakikalık bir yürüme mesafesinde olduğuna göre lokasyon açısından Afraze Kartal oldukça uygun bir bölgede. Burada çevresinde pek çok imkanlar var, AVM'ler var keza. Şunu da hatırlatalım. Ticari üniteleri var zaten Afraze Kartal'ın. Bu ticari ünitelerde özellikle hem bölgeyi canlandıracak hem de ev sahiplerinin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri zincir mağazalar bulunacak. Bu mağazaların yanı sıra projenin çevresinde AVM'ler olarak da şöyle sayabiliriz AVM'leri. 5 dakika mesafede, araçla 5 dakika mesafede Maltepe Carrefour bulunuyor. Aynı zamanda Kartal Piazza AVM bulunuyor ve Anatolia AVM'nin içinde de bir IKEA bulunuyor. Evinizi dizmek isterseniz evinizin çok yakınında da bir IKEA bulunacak aynı zamanda. Proje metro durağına da, hastane adliye metro durağına da 9 dakikalık bir yürüme mesafesinde. Toplu ulaşım açısından da oldukça uygun bir lokasyonda bulunuyor Afraze Kartal. Ve Kartal içerisinde ya da çevre civarlara da ulaşım sağlamak isterseniz de otobüs ve dolmuş hatları şu an projenin hemen önünden seferlerine devam ediyor.
Afraze Kartal projesini tasarlarken önce bölgemizdeki insanların aile yapılarını göz önünde tutarak 2+1 ağırlıklı 3+1, 4+1 ve dübleks olarak planladık. Projemiz 135 bağımsız bölümden oluşmaktadır. Ağırlıklı olarak 2+1 yoğunluktadır. Kapalı otoparkımız, ticari alanlarımız mevcuttur. Lokasyon olarak da Kartal'ın güney bölgesinde kalmaktadır. E5 ve sahil lokasyonundadır. Adliye, hastane, ulaşım noktalarında iyi bir noktadır projemiz. Aile yapısını da ön planda tutarak genelde çekirdek aileye hitap etme amacıyla tasarladığımız güzel bir proje. Pilot bir bölgedir Kartal bölgesi. Kentsel dönüşüm ön planda tutulduğu için yapılanma ön planda şu anda Kartal'ın bu bölgesinde. O yüzden biz de bu bölgeyi tercih ettik. Hem ulaşım noktasını göz önünde tutarak hem de lokasyon olarak yatırım uygun gördüğümüz için bu bölgeyi tercih ettik. Bizim projemizde aile yaşantısını ön planda tuttuğumuz için 1+1, 0+1 gibi daireler koymadık. Diğer projelerden ayırt eden olay yerimizin ulaşım noktasında güzel bir lokasyonda olması, hastaneye yakın olması, adliyeye yakın olması, metroya yakın olması, sahile yakın olması projemizin özelliklerini ön planda tutuyor şu an.
Biz yavaş yavaş videomuzu kapatıyoruz. Kapatmadan önce size hatırlatmak istediğim bir şey daha var. Afraze Kartal'ın 7. kattan itibaren deniz manzarası da bulunuyor. Çünkü sahil yoluna ne kadar yakın olduğunu da söylemiştik. Yani siz buraya gelirseniz 7. kattan sonrasında da oturmak isterseniz çok güzel bir deniz manzaranız olacak. Afraze Kartal'ın tüm özellikleri bu şekilde. Biz tüm detaylarını sizlere anlattık. Fiyat bilgisi için hemen aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Ve linke tıkladığınızda, siteye girdiğinizde form doldurmayı unutmayın. Tüm detaylı bilgileri oradan da alabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Her zaman söylediğimiz gibi en güzel ev sizin içinde huzurlu olduğunuz evdir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.